Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlere yüzeysel meallendirmelerden bakarak tartışmalı olduğuna hükmedilen bazı ayetlerin halisane manalarını vermeye çalışacağız. Hemen şunu belirtelim ki ayetlerin yüzeysel manaları da haktır elbette. Bu manaları eleştirenlere yüzeysel mana ehlince gerekli ve yeterli cevaplar verilmektedir zaten. O yüzden bu cevapları işleyerek videoyu uzatmak istemiyoruz. Sadece aynı ayetlerin daha derin manalarının da sizlerin idrakine sunma çabası içerisindeyiz. İlk ayetimiz Bakara 230. Bu ayetin klasik meali şu şekilde verilmektedir. Eğer erkek karısını üçüncü defa boşarsa, kadın onun dışında bir başka kocayla nikahlanmadıkça ona helal olmaz. Bu koca da onu boşadığı takdirde onlar, kadınla ilk kocası, Allah'ın koyduğu ölçüleri gözetebileceklerine inanıyorlarsa tekrar birbirlerine dönüp evlenmelerinde bir günah yoktur. İşte bunlar Allah'ın anlayan bir toplum için açıkladığı ölçüleridir. Bu ayetin yüzeysel anlamı, erkek nefsini sınırlandırmak, erkeğin istediği kadını almak, boşamak, sonra tekrar alıp boşamak gibi tavırlara girmesini engellemek açısından gerçekten de çok önemlidir. Bu açıklamalar klasik tefsir ve meal yorumlarında da rahatça bulunabilecek gerçekler olduğundan bu konuda çok da detaya girmeyeceğim. Benim burada sizin dikkatinizi çekmek istediğim şey ise aynı ayetin kelime kök anlamlarından analizini yaptığımızda ayette söylenenlerin bambaşka ve özsel önemli hakikatler olarak karşımıza çıktığı gerçeğidir. Bu durum elbette klasik ve toplum için gerekli olan yüzeysel manalandırmayı da inkar etmeye gerektirmez. Ancak aynı ayet üzerinden sarmal anlamlardan daha derin idrak düzeyine hitap eden bir hitabı görebilmek açısından da gerçekten önem taşımaktadır. Şöyle ki, فَاِنْ طَلَّقَهَا فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِنْ بَعْدُ. Dünyevi bilinçten özgürleşmek isteyenin bedensel varlığına, dünyevi hayatına sıkıca sarılması olmaz. Hatta tenkiha zevcen gayrah fe in tallakaha fela cunaha aleyhima. Ama böylelerinin isteklerden azade kılınmış bir dünyevi nefse bağlanmasında da, o nefsten özgürleşmesinde de sakınca yoktur.
En yeterecâe in zanna en yukîmâ hududullah. Yeter ki dünyevi varlığına dönse de Allah'ın yasaklarını hayatında kalıcı kıldığına emin olsun. Ve tilke hududullahi yubeyyinuha liqavmin ya'lemun. İşte bunlar Allah'ın sınırlarıdır ki alimlikte kalıcı olacaklar için Allah bu sınırlarını açıklamaktadır. Şimdi elbette Bakara 230. ayetini yine benzer yüzeysel minvalden devam eden öncesi ve sonrası ayetlerle, hatta Kur'an'da benzer temalı diğer ayetlerle ele alıp ilişkilendirilerek klasik meallendirmenin doğru olduğunu söyleyebiliriz. Buna hiçbir itirazım yoktur. Ancak bu ayetin öncesi ve sonrasını da elbette bu ayet üzerinden örneklendirdiğim gibi daha deruni manalarla açımlamak da mümkündür. Bunun üzerinde ufkunuzu açmak sizin göreviniz ve nasibiniz olsun inşallah. İkinci ve üçüncü ayetimiz ise Araf suresi 171 ve 172'dir. Bu ayetlerin önce yaptığımız tevili meallerini, sonra da klasik meallerini verelim. Hani izafi nefsinizi kaldırmıştık da özünüze gölgesi vurmaktayken üstünüze düşecek, özbenliğinizi yok edecek sanmıştınız. Böylece izafi gölgesi vursa da hakkani nefsiniz biraz aşikare çıkmıştı. Siz bu haldeyken size verdiğimin içinde olanı özünüzde olan kuvvete sarılarak hatırlayın. Umulur ki korunursunuz demiştik. Araf 171. Zahiri klasik meali ise şöyledir. Hani biz dağı gölgelik gibi üzerine kaldırmıştık da onlar da üzerlerine düşecek sanmışlardı. Size verdiğimize sımsıkı sarılın, içindeki öğüdü tutun ki takva sahibi olabilirsiniz demiştik. Dünya hayatından uyandığımız gün, yani kıyamet günü, biz bundan habersizdik demeyesiniz diye, hakkani nefsinizi yükseltici olan nefs terbiyeciniz yani Rabbiniz, yokluk oğullarından, Adem oğullarından açığa çıkardıklarını ortaya saçmış ve onları görünür kıldığı izafi nefslerine karşı şahit tutmuştu. Sizin Rabbiniz ben değil miyim? Elestu bi Rabbikum? Evet demişlerdi. Kalu bela. Ancak yok hükmünde var olabileceğinizi ve sizi yoktan varda kılanı unutmayın. Araf 172. Zahiri klasik meali ise şöyledir. Kıyamet günü biz bundan habersizdik demeyesiniz diye Rabbin Adem oğullarının bellerinden soylarını çıkardı ve onları kendilerine tanık yaptı. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Dedi. Evet, Rabbimizsin, tanıklık ediyoruz, dediler.
Bu noktada Arapça ne demek onu söyleyelim. Fasih, açık, net ve düzgün olan dil, argo olmayan, sokak dili olmayan dile Arapçada Arapça denir. Ayn, Ra, B kökünden gelir ve kök anlam olarak şunu ifade eder: Saf, açık, sade, yalın, net ve anlaşılır. Şimdi bununla ilgili bazı Kur'an ayetlerine bakalım. Yusuf 1 ve 2. ayetler. Elif, Lam, Ra. Bunlar açık ve anlaşılır kitabın ayetleridir. Akledip anlamanız için onu Arapça bir Kur'an olarak gönderdik. Burada denen odur ki sizinle saf, açık, net, bozulmamış, anlaşılır dilden konuşuyorum. Ki böylece saf, açık, net, bozulmamış özünüze hitap ediyorum. Manaları özden anlayasınız diye. Buradan ve tüm Kur'an'dan anlayacağımız şudur ki vahiy Arap gramerine hapsedilemez. Bu yapıldığında Allah'ın Arapçasından uzak düşülür. Yani bize düşen kelime köklerine rücu etmektir. Sadece gramere kapılıp kalmamaktır. Bu meyanda dördüncü örnek olarak Nur suresi 44. ayeti önce kabuk manasından verelim. Allah geceyi ve gündüzü sürekli değiştirir. Kuşku yok ki elbette bunda basiret sahipleri için ibretler vardır. Nur 49. ayetin asıl manası ise şudur: Kalplerde Allah karanlık örtü ve nurani akış halindedir. Kuşkusuz bu yüksek basiret ehli için ibrettir. Şimdi de 5. ve son örneğimiz olan Zuhruf suresi 45. ayetini ve kelime köklerinden anlamlandırmamızı daha detaylı olarak açıklayalım. Zuhruf 45'te Arapça olarak şöyle denir: وَاسْأَلْ مَنْ اَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رُسُولِنَا اَجَعَلْنَا مِنْ دُونِ الرَّحْمَنِ عَلِهَةً يُعْبَدُونَ. Klasik meali ise şu şekilde verilmektedir. Senden önce kendilerine Rasul gönderdiklerimize sor. Biz Rahman'dan başka kulluk edilecek ilahlar kılmış mıyız? Bu ayette geçen kelimelerin ve kök harfleriyle kök anlamları sırasıyla şu şekildedir. Gelin inceleyelim. Ves'el, sin, elif, lam, iste. Erselna, ra, sin, lam.
ihsan etmek. Kablike, K, B, Lam, kabul edenden. Rusulina, Ra, Sin, Lam, mesaj. Cealna, Cim, Ayn, Lam, kendi kalbine koydu. Duni, Dal, Vav, Nun, başka. Rahmani, Ra, Ha, Mim, Rahman'dan. Aliheten, Elif, Lam, He, tüm ilahi isimleri içeren sığınılacak olan gerçek Tanrı. Yu'bedune, Ayn, B, Dal, etkisine teslim olup kabul etmek demektir. Bu durumda da Zuhruf 45'in hakkani manasını şöylece verebiliriz. Ve kalbine koyduğun mesajın ihsanından iste. Tüm ilahi isimleri içeren sığınılacak tek Tanrı olarak Rahman'ın etkisine teslim olup onu kabul et. Kök anlamlar hakikat ilmine uygun olacak şekilde seçilir. Çözüm ancak böyle olur. Bu ayet ve her ayet çok daha açılabilir aslında. Zira Kur'an vahyi ve hakkani yazımı aslen sadece köklerdedir. Bu kökler, kök harfler birçok farklı anlamda okunabilirler. Ancak önce mutlak hakikat bilinirse, Kur'an'dan o yönde işaretler, ayetler görünebilir. Hakikatse aslen şu eldeki Kur'an'dan bağımsız olarak vardır. O hep vardır zaten. Kur'ansa sadece bir hatırlatıcıdır. Ama elbette hakikati hatırlamak için sarsılmamız gereken şey Kur'an'ın ta kendisidir. Burada sarsıcı olan elimizdeki Kur'an'dır. Buradaki birbirini besleyen bir idrak açılımı söz konusudur. Şöyle ki, hakikati bilmeden Kur'an'dan nasiplenmek az ve yüzeyden olacaktır. Ancak Kur'an'dan az ve yüzeyden de olsa nasiplenme sürdükçe yine Kur'an bu sefer daha derinden kavranılmaya başlanılıp idraimiz daha da yükselecektir. Yani yüzeysel Kur'an'ın manası da yine idraklere dokunacak ve idrakleri yükseltip derinleştirecektir. Her halükarda bulunduğumuz her boş anda yapmamız gereken en önemli şey Kur'an'a yoğunlaşmaktır. Dünya bir oyun ve eğlence yeri ise burayı tamamen Kur'an'la hemhal kılabilmektir. Ve zaruri hayat akışımızın haricinde kalan her an aslında bizim için boş alanlarımızdır. O anları Kur'an'la doldurdukça idrak açılımımız ve hakikatten nasiplenişimiz çoğalacaktır inşallah. Hepinize bol Kur'anlı, tefekkürlü, idrakli anlar dilerim. Herkesin Kur'an'ı anlar olmasını Yüce Allah'tan niyaz ederim. Hepimiz Rahman'a emanet olalım. Hayırlı günler dostlar.